Buna göre testten alınan puanlara ilişkin niteliklerinden hangileri yetersizdir? Bazı öncüler var. Bunlardan hangilerinin yetersiz olduğunu bize soruyor. Matematik öğretmenlerinden oluşan bir zümre, 3 ünite için önceden geliştirilmiş olan bir başarı testini inceler. Bu inceleme sonucunda testte yer alan maddelerin ifadelerinin çok uzun olduğu. Bakın aslında matematik sınavı bu. İfadelerinin çok uzun olduğu, birçok maddenin matematik becerisinin yanında yüksek bir okuma becerisi gerektirdiği. Buradan hemen şunu çıkarabilirim aslında ben. Yani asıl ölçülmek istenen özellik haricinde başka özellikler de ölçülmeye çalışılıyor. Dolayısıyla testin yapısında ciddi bir sorun var. Çünkü yapı geçerliğin tanımından şunu çıkarabiliriz. Deniyor ki bir test ile teoride ne ölçülmek isteniyorsa pratikte de onu açığa çıkarabilme kabiliyeti varsa o testin, o zaman diyoruz ki yapı geçerliği yüksektir. Ancak burada dikkat ederseniz matematik becerisiyle birlikte öğrencilerin okuma becerilerini de ölçmeye çalışan bir test olduğu için dolayısıyla yapıya dair geçerlilikte ciddi şekilde bir yetersizlik söz konusu olduğunu görebiliriz. Ayrıca ünitelerde yer alan kazanımlara göre soru dağılımlarının dengeli olmadığını ifade ediyor. Bu bize neyi söylüyor? Rahatlıkla şu ifadeden yola çıkarak o zaman bakın evren içerisinde yeterli bir örneklem olmadığı, değil mi? Dengeli bir soru dağılımının olmadığı, kazanımları net bir şekilde, doğru bir şekilde, yeterli bir şekilde sorgulayan bir soru dağılımından bahsedemeyeceğimizi ifade ediyorlar. O zaman burada kapsama dair geçerlilikten de söz edemeyiz ya da düşük olduğunu ifade edebiliriz. Ancak güvenirliğe dair, yani yukarıdaki hikayede tesadüfi hatanın karışabileceği bir durum söz konusu değildir. Bunu görebiliriz. O zaman 2 ve 3'tür cevabımız. Bu işlemlerin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Deniz öğretmen öğrencilerine uyguladığı bir sınavın kağıtlarını okuyup öğrencilerin puanını belirlemiş, bir ölçme işlemi yapmış. Daha sonra okuduğu kağıtları zümresindeki meslektaşlarına da verip onların da tekrar bu öğrencilerin puanını belirlemelerini istemiştir. Hocalarım, burada yapılan işlemin adı puanlayıcı güvenirliğidir. Puanlayıcı. Hatta buraya parantez içinde lar yazalım. Yani puanlayıcılar güvenilirliğini sağlamaya çalışmış öğretmen. Bir testi birden fazla uzmanın puanlamasının temelinde puanlayıcılar güvenilirliğini sağlamaktır. Ve birden fazla puanlayıcının verdiği puanların işte ortalamasını alarak bir hakkaniyetli ya da işte gerçekçi bir puana ulaşma çabası var burada. Bir de daha önceden konuşmuştuk ama puanlama objektifliği var. Puanlama objektifliği ise Bir testi bir öğretmenin birden fazla kez puanlaması anlamındadır. Siz bir testi bugün okursunuz, puanlarsınız. Aynı testi yarın bir daha okursunuz diye bir daha puanlarsınız. Belki bunu 3 kez daha yapabilirsiniz. Ve elde ettiğiniz o puanları toplayıp ortalamalarını alarak aslında yine bir gerçek puan bulmaya çalışırsınız. Gerçek puan bulmak mümkün değil ama en azından tesadüfi hatalardan arındırma çabasıdır bu. Bu işlemin amacı hangisiymiş? Testin kapsamını kontrol etmek değil. Zaten test hazırlanmış, geçti, öğrencilere uygulandı. Peki maddelerin tutarlılığını sağlamak, maddelerin tutarlılığına yönelik herhangi bir çalışma değil asla bu. Maddelerin tutarlılığını sağlayabilmemiz için biliyoruz ki biz testteki maddelerin birbirleriyle olan tutarlılık düzeyine bakarız. Yani KR2021 yöntemleriyle mesela bir testte yer alan maddelerin birbirlerine benzeme, uyumluluk düzeyini ortaya koyabiliriz. Ya da Cronbach'ın alfa katsayısıyla ya da testi yaralama yöntemiyle. Test tekrar test güvenirliğini belirlemek kesinlikle değil. Neden? Bir test aynı gruba birden fazla kez mi uygulanmış da böyle bir sonuca ulaşalım? Testin yansızlığını sağlamak bu da değil. Testin yansızlığını sağlamak aslında sistematik hatanın önüne geçmektir. Aslında bir anlamda yapı geçerliğine ulaşmaya çalışmaktır. Bu da değil ama dikkat edin, puanlayıcı güvenirliğini belirlemektir cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi yanıtı sınırlandırılmış kompozisyon tipi görevler, maddeler? Bunun diğer bir adı nedir öğretmenlerim? Yanıtı sınırlandırılmış kompozisyon tipi test deyince aslında biz bunu açık uçlu testler olarak almamız gerekiyor. Değil mi? Açık uçlu testler, yani aslında yazılı sınavlar diyebiliriz bunlara. Peki. Oluşan sınavların puanlama güvenirliğini arttırma yollarından biri değildir. Şimdi tabii ki belki puanlama güvenirliği en çok sorun olan test tipleri yazılı sınavlardır ya da açık uçlu testlerdir. Çünkü öğrencilerin hangi cevap düzeylerine ne kadar puan vereceğinizi bir standarda bindiremiyorsunuz. Böyle bir sorunu vardır açık uçlu testlerin, sözlü sınavların mesela. Peki bakalım, bir maddenin puanlanması bütün öğrenciler için tamamlandıktan sonra diğer maddeye geçilmesi. Evet, bu olur arkadaşlar. Yani bir öğrencinin tüm kağıdını okuyup ona puan vermek yerine bütün öğrencilerin, kaç tane öğrenciniz varsa bütün öğrencilerin birinci sorularını puanlamak, Ardından bütün öğrencilerin ikinci sorularını puanlamak. Ardından bu işleyişi devam ettirerek bir puanlamaya gittiğiniz zaman puanlama objektifliğini yakalamaya çalışırsınız. Hem daha aslında seri bir çalışma olur. Aynı zamanda da şu standardı da oluşturmuş olursunuz. Yani hangi cevap düzeyine ne kadar puan vereceğinizi bir standarda bindirmiş olursunuz. Bu anlamda puanlama güvenilirliğini arttırabilirsiniz. Puanlama öncesinde bakın sınav kağıtlarının maddelerinin yanıtlandırılma düzeyine göre sınıflandırılması mantığı da olabilir. Şundan dolayı puanlama öncesi açık uçlu testleri biz puanlarken şu yöntemlerden bahsedebiliriz. Genel izlenimle puanlama, sınıflama yoluyla puanlama, sıralama yoluyla puanlama ve cevap anahtarıyla puanlama. En objektif olan puanlama türü nedir elbette? Cevap anahtarıyla puanlamadır. Yani rubrikler yardımıyla bir puanlama yönergesi yardımı ile puanlama yapmak daha tesadüfi hataları minimize edecektir. Burada da aslında bir yol var. Diyor ki yani puanlama yapmadan önce siz diyor cevap kağıtlarının maddelerinin yanıtlandırılma düzeyine bakarak genel olarak ve işte mesela bazı kağıtları evet çok yüksek cevaplı kağıtlar, biraz daha orta düzey, biraz daha düşük düzey şeklinde bir sınıflandırmaya gidebilirsiniz. Sonra da zaten puanlama yapacaksınız diyor. Bak bu olur. Bir maddeden alınabilecek en yüksek puanın güçlük düzeyine göre belirlenmesi. Hocalarım burada bir puanlama objektifliği yolu değildir bu. Niçin? Siz maddelerden alınabilecek en yüksek puanın güçlük düzeyine göre belirlenmesi. Maddenin güçlük düzeyi ne zaman belirlenir? Ancak öğrenciler sınava katılırlar, cevap verirler, değil mi? Bakarsınız test içerisinde en çok, yani öğrencilerin çoğu tarafından cevaplanmış olan maddenin kolay olduğunu, çok az kişi tarafından cevaplanan maddelerin de güçlük düzeyinin sıfıra yakın olduğunu, yani zor olduğunu ancak o zaman belirleyebilirsiniz. Yani aslında bizim cevabımız C seçeneğidir. Puanlama sırasında sınav kağıtlarının üzerindeki öğrenci isimlerinin gizlenmesi. Evet, bu da bir yol. Çünkü burada artık böyle dayıcılık, yeğencilik olmaz. Hani nepotizm olmaz, değil mi? Sistematik hataların önüne geçmiş olursunuz. Puanlamanın rubrik bakın veya benzeri bir puanlama aracı kullanılarak yapılması da bu puanlama rubrik dediğimiz neydi? Aslında puanlama yönergesiydi. Orada rubrikten yararlanarak onun verdiği direktiflerden yola çıkarak hangi düzeye ne kadar puan vereceğimizi buradan görebiliriz ve böylelikle puanlama objektifliğini sağlayabiliriz.